Merhaba canlarım. Bugün yüz boyama yapıyorum. Yani hayatımda ilk defa yüz boyama yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Aynam var. Yüz boyama için özel, ciltle temasa uygun boyama kalemlerim var. Siyah, lacivert, yeşil, kırmızı, sarı ve beyaz. Bunlarla farklı farklı figürler yapmayı düşünüyorum. Bu arada yapmamı istediğiniz figür olursa yorumlara yazabilirsiniz. Onlardan da ilham alabilirim. Şimdi başlıyorum. Ama önce birkaç örnek için ilham gerekiyor. Şöyle yapalım. Evet. Burada gösterdiğine göre pembem olmadığı için kırmızı kullanacağım. Bu tahmin edebilecek misiniz? Bakalım ne olacak bu arada. Yapmaya başlıyorum. Şöyle. Önce şöyle yapmış. Neye benzedim? <laughs> Evet. Yanıma ıslak mendil almadım. <laughs> Nasıl sileceğim? Bu ayrıntıyı kendim ekliyorum. Evet. Neye benzedim? Söyleyin bakalım. Tahmin yürütün. Bir, iki, üç. Söylüyorum. <laughs> Söylüyorum. Hazır mısınız? Şimdi yaptığım figürün sesini çıkartacağım. <laughs> Evet, kedicik oldum. Şimdi bunu silmek için ıslak mendile ihtiyacım var. O yüzden ıslak mendil alıp geliyorum müsaadenizle. Islak mendilimi aldım. Şimdi yüzümü silip farklı figürlere geçeceğim. Daha renkli bir şeyler yapmak istiyorum. Bu ilk deneme olduğu için biraz daha basit oldu. Gördüğünüz gibi hemencecik çok kolay bir şekilde çıkıyor. Çünkü bu yüz boyama. Siz de yapabilirsiniz. Hatta onlar da size yardım edebilir. Kardeşiniz varsa kardeşinizle beraber boyaları paylaşabilirsiniz. Birbirinize yapabilirsiniz. Ama mutlaka yüz boyama için olan boyalarla. Farklı boyalarla olmaz. Şöyle yapalım. Bana yetmedi.
Hemencecik kolay bir şekilde çıkıyor. Şimdi daha renkli bir şey yapmayı düşünüyorum. Mesela çiçek olabilir. İşte çiçek kız olabilir. Bakalım ilham perilerim bana neler söyleyecek, neler gösterecek. Ona göre daha farklı bir figür yapabiliriz. Şimdi bir de kuruluyorum. Çünkü yüzün ıslak kalırsa boya tutmaz. Yüzünüzün kuru olması gerek boyama yapabilmeniz için. Evet. Ee, bakalım ilham perilerim bana neler diyor. Neler diyor. Aslında çok güzel bir örümcek maskesi var. Örümcek maskesi yapmayı düşünüyordum. Birazcık sürebilir mi onu yapsam mı? Yapayım. Örümcek maskesi yapayım. Örümcek maskesi nasıl olacak? Hemen size gösteriyorum. Ee, burada şöyle diyor. Kaşlarının ee, evet. Şurayı diyor. Şimdi şu bölgeyi komple kırmızı yapmamı söylüyor bana. Ve e, geri kalan aynı şekilde şurası hariç şurayı da. Örümcek. Örümcek. Örümcekleri çok severim ben. Siz örümcekleri seviyor musunuz? Örümcekler çok güzel hayvanlardır aslında. Örümcekler çok yeteneklidir. Ve örümcekler suyu sever. Bunu biliyor muydunuz? Şimdi buraları böyle boyuyorum. Çok da kolay boyanıyor. Çok da yumuşak. Çünkü bunlar yüz boyama. Muhtemelen siyahlarla kontürünü yaptıktan sonraki nokta olacaktır. Örümcek. Zıp zıp zıp. Örümcek. Zıp zıp zıp. Ben şimdi ne oluyorum? Ben örümcek kadın oluyorum. Örümcek. Zıp zıp zıp. Örümcek. Şöyle bir figür yapalım <laughs> buraya. Kaybolacak mı?
Evet. Şimdi taslağımı tamamladım. Devam ediyorum. Nasıl devam edeceğim? Yüzümün, gözlerimin çevresini aydınlatarak şu şekilde. Çünkü biliyorsunuz ki örümcek adamın gözleri beyaz. Şu kısımları beyaz beyaz oluyor. Gerçi benim zaten tenim açık olduğu için daha belli oluyormuş. Evet oluyor bakın. Beyaz beyaz oluyor. Şimdi şu iki gözüme bakarsanız farkı göreceksiniz. Beyazın farkı var. Evet. Özellikle kaşlarımda çok fark etti. Bayağı fark etti. Özellikle göz çevresine yaparken daha nazik ve dikkatli olun. Yani benim gibi değil. Daha daha dikkatli. Evet. Şimdi dostlar asıl önemli noktaya geldik. Çünkü şu an her şey çok belirgin olacak. Evet. Çok çok daha iyi yerlere geliyoruz. Yavaş yavaş benzemeye başladım değil mi? Bu karakteri ben söylemeden tahmin edebilene öpücük gönderiyorum. Evet. Öyle bir kostüm oldu. Ben örümcek kadınım. Size ağımı fırlatıyorum ve yakalıyorum. <laughs> Kahraman. Evet, şimdi buraları beyaz yaptık. Buraları kırmızı kırmızı kırmızı. Sonra siyahlarla örümcek ağına benzetmeye çalıştım. Benim hoşuma gitti. Çok yapamadım ama yine de güzel oldu. En azından benzemek istediğim şeye benzediğimi düşünüyorum. Çünkü kahramanlar nasıl görünürse görünsün kahramandır. <laughs> Evet. Şimdi diyorum ki biz farklı bir karaktere geçelim. Ee, şöyle yapalım. Daha minimal, daha aydınlık bir şey de o. Bakın hemen çıktı. Sadece sıradan bir ıslak mendil. Gayet kolay bir şekilde çıkıyor. Şöyle yaptık mı? Hatta şöyle yapacağım. Şimdi yarımı ben olarak göreceksiniz. Diğer yarımı da örümcek olarak göreceksiniz. Evet. Şimdi böyle. Ben kahraman. Şimdi ise ben Beste'yim. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Teşekkür ederim.